Yine mükemmel bir sabaha uyandık.
Neyse işte gelsin gazeteler de bakalım.
Buyurun efendim, gazeteleriniz.
Teşekkürler.
İnci sayfaları dikkatlice bak bakalım. Haber olmuş muyuz yine?
Ay, tamam Rana abla. Ya o gün gazeteci falan da görmedim ben.
Kim bilir? Belki Levent Bey kendi bilgi sızdırmıştır.
Of. Çok kötü oldu ya. Vallahi Haluk abi de çok kötü oldu yani. Hep bu Sevilay'ın yüzünden.
İnci ne olursun yeter artık. Defalarca aynı şeyi konuşalım demedim. Bak şu gazetelere.
Bakıyorum işte.
Haber çıkmış değil mi? İnci. İnci ver şunu ver. Bu gerçek olamaz değil mi? Aman Allah'ım. Ali böyle bir şey yapmış olamaz.
Ay şaka mı o ya öyle o ge- gelinlik damatlık mı giymiş onlar?
Ki bu eksikti. Evde ne kadar gazete varsa toplatın lütfen.
Peki Rana Hanım.
Ah! Bir de Haluk Bey uyandığında haber verin.
Peki.
Uyandım ben. Ne oldu? Niye ortadan kaldırılıyor gazeteler? Kötü bir şey mi var?
Yok bir şey. Sen gidebilirsin.
Gidemezsin. Ne var? Levent dünkü olayı haber mi yaptırmış? Ne?
Yok öyle bir şey.
Ya bir şey saklıyorsunuz benden. Öyle belli ki yani.
Haluk lütfen sakin olmanı istiyorum.
Yok ben sakinim sakinim. Yahu beni güneş terk etmiş. Bundan sonra benim hiçbir şey umurumda olmaz. Hiç. Bu umurumda. Sen gidebilirsin. Evlenmiş mi bu gerizekalılar? Bunu mu gizleyecektiniz benden?
Güneş'in haberi var mı bundan?
Bilmiyorum. Haluk.
Ne? Ne?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa bir yanına.